Mesafe 3 metre mi olacak? Buyurun.
Şimdi en son bu gün, bu gece bize gelen genelgede pazarlarla ilgili olan yönetmenlikte ve genelgede Ticaret Bakanlığımızın açıklamış olduğu pazarlarda temel gıda hariç ki bu meyve, sebze ve temizlik maddelerinden oluşan temel gıda ve hijyenik malzemeleri hariç satışların durdurulması dedi ki bu da konfeksiyon, ayakkabı, bijuteri, hırdavat, oyuncak gibi plastik yani çok zaruri olmayan ihtiyaçların satılmaması, sebze meyve harici satılmaması yönünde genelge geldi. Ayrıca bu genelgenin devamında maddelerde pazar tezgahlarının birbirine kuruluş mesafesi 3 metre civarında aralarında boşluk oluşması, pazarda kesinlikle tüketicilerin, müşterilerin tezgahlara dokunmaması, meyveye sebzeye dokunmaması konusunda uyarılıyor özellikle. Ve pazarcı esnafın da hijyenik kurallara uyarak eldiven ve maske kullanması zorunlu. Sattığı ürünleri de poşetleyerek, paketleyerek müşteriye el değdirmeden vermesi gerekiyor. Bu konularda biz esnafımıza gerekli uyarıları yaptık. Bu konuları titizlikle, el birliğiyle, temassız bir şekilde aşacağımıza inanıyorum ben. Ki bizim pazar esnafı ki mahallenin morali bozulmasın, mesela vatandaşlarımızın morali bozulmasın, her zaman alışık oldukları pazar kurulma diye paniğe kapılmasınlar diye bir de psikolojik yönü var. Burada temel gıdalarını gerekirse pazarcı esnafına odamıza telefon ederlerse yaşlı vatandaşlarımız ayaklarına kadar da götüreceğiz. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Ki ücret hiç önemli değil. Biz